Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 3 Ocak 2026 ve gündem çok yoğun. Bir yanda İran meselesini konuşuyorduk. Önce Suriye meselesini konuşuyorduk yılbaşı evvelinde ve sonrasında. Sonra İran'daki protestoları, İran halklarının isyanını konuşmaya başladık ve bugünden itibaren de Venezuela meselesi gündeme girdi. Şu anda dünyada en çok konuşulan konu budur ve konuşulması da gerekiyor çünkü çok önemli bir mesele, birçok açıdan önemli bir mesele. Bunun nereye evrileceği tabii şu anda belli değil. Dünyanın belli başlı güçleri Rusya, Çin, Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler vesaire bunlar açıklamalar yaptılar. Türkiye de açıklama yaptı. Türkiye'nin açıklamasında Maduro'nun kaçırılmasına pek değinilmedi. Tayyip Erdoğan pazartesi günü biliyorsunuz Trump'la görüşecek ve bu görüşme evvelinde de ve sonrasında da Türkiye Amerika ile şey bozmak istemez, ilişkiyi bozmak istemez. Çünkü onlar için öncelikli mesele şu anda Suriye meselesi. Dolayısıyla Amerika'nın şu anda net olan şey şudur. Amerika Maduro'yu kaçırdı. Nerede olduğu belli değil ama muhtemelen ilerleyen saatlerde Amerika'da olduğunu ve mahkemeye çıkarılacağını söyleyecekler. Ve bu konu tabii ki bir süre konuşulacak. Ardından herhalde Venezuela'da yeni bir hükümet kurulacak ama Venezuela'da bir iç savaş olma ihtimali şu anda çok yüksek. En azından bir süreliğine iç çatışmalar, iç savaşın olma ihtimali çok yüksek. Niye? Çünkü şu anki Venezuela İçişleri Bakanlığı'na bağlı binlerce milis gücü var. Onların ne olacağı, ne yapacakları çok da belli değil. Venezuela hükümeti başkan yardımcısı, Savunma Bakanı teslim olmayız falan diyorlar. Bilmiyorum. Bakacağız, takip edeceğiz. Takip etmekte fayda var. Konumuz bu değil ama bu yoğun gündem arasında Suriye, Kuzeydoğu Suriye, Rojava'daki mesele, Demokratik Suriye güçleriyle Şam hükümeti arasındaki görüşmeler, 10 Mart mutabakatının akıbeti, bu konuların konuşulması ve unutulmaması gerekiyor. Bu vesileyle aslında bu videoyu yapıyoruz ve bu konuya ilişkin birkaç dakikada durumu toparlamaya çalışacağız. Yeni gelişmeler veya açıklamalar var. Dün PYD Başkanlık Kurulu üyesi Aldar Xelil Ronahî TV'ye konuştu ve önemli açıklamalarda bulundu. Aslında nasıl bir Suriye düşündüklerini, Şam hükümetinin pozisyonunu açıkladı ve açıklamaları önümüzdeki sürece de aslında ışık tutacak nitelikteki açıklamalardı. O sebeple bunu biraz özetlemeye, aktarmaya çalışacağım. Şimdi Türkiye işte yılbaşı geldi, 10 Mart mutabakatı uygulanacaktı. 10 Mart mutabakatından da kastettikleri Demokratik Suriye güçleri gidip entegre olacaktı. Entegreden de kastettikleri Suriye'deki hükümete teslim olacaktı. Tek konuştukları konu budur. Tabii son iki gündür özellikle İran meselesi Türkiye'yi biraz korkutmuş gibime geliyor. Siyasi çevreleri ve medyasını takip ettiğimizde böyle bir panik havası var. Acaba İran'da bir rejim değişikliği olur mu? Rejim değişikliği olursa, İran demokratik bir İran olursa o zaman Kürtler de bir haktan yararlanır falan. Temel korku budur. Yoksa yani bölge istikrarı şu bu falan diyorlar. Ama istikrar düşündükleri şu: Kürtler şey olmasın, bir hak sahibi olmasın, Kürt anasını görmesin. Türkiye'nin temel şeyi budur. Saplantısı, refleksi budur. Hem Suriye meselesinde hem İran meselesinde tek şey bu. İran meselesinde nereye evrileceği halen belli değil ama onu ayrı bir videoda konuşacağız ki kısmen konuştuk. Şimdi bu saatlerde İran'da zaten protesto eylemleri başladı. Ben Aldar Halil'in konuşmalarını özetlemeye çalışacağım. Şimdi Aldar Halil dedi ki arkadaşlar, biz dedi Suriye'de bir ulusal birlik, ulusal diyalog konferansı istiyoruz. Daha evvel zaten Baas rejimi iktidardayken özerk yönetim Rakka'da böyle bir konferans düzenlemişti. Birkaç tane düzenledi ama bu nitelikte bir konferans düzenlemişlerdi. Tarihini tam hatırlamıyorum. Fakat dedi ki biz şu anda bütün taraflarla ilişki içerisindeyiz ve bu temasımız, ilişkimiz yani sorunların diyalogla çözülebileceğine dair bir iradedir. Dolayısıyla bizim şeyimiz, yaklaşımımız budur. Diyalogla sorunları çözelim. En sağlıklı yol budur dedi. Ve Ulusal Diyalog Konferansı'nın Şam'da veya Suriye'nin herhangi bir yerinde olmasında bir sakınca yoktur. Biz buna kararlıyız dedi. Suriye halklarının son bir yıllık durumdan memnun olmadığını söyledi. Suriye'de eğer dedi devrim gerçekten amacına ulaşmış olsaydı, çünkü bazı çevreler bunu devrim olarak yani bu geçiş dönemi amacına ulaşmış olsaydı dedi, Suriye'deki ekonomik güvenlik ve sosyal durumlar değişirdi dedi. Dedi ki Halep'teki konuya dikkat çekti. 10 Mart'tan önce oraya geleceğim. Halep'teki Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahallelerine yönelik baskılar, kuşatmalar ve saldırılara dikkat çekti. Orada şu anda kuşatma devam ediyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ve 22 Aralık'ta buraya 8 koldan saldırı gerçekleştiğini ama oradaki halkın, meclisin, savaşçıların, savunma güçlerinin direniş ortaya koyduklarını, tepkilerini gösterdiklerini, ne kadar topraklarına bağlı olduklarını gösterdiklerini ve dolayısıyla bu saldırının püskürtüldüğünü söyledi. Alevilere ve Dürzilere yönelik saldırılara dikkat çekti. Dedi ki eğer Suriye'de şu anda demokratik bir sistem olsaydı Aleviler zaten isyan etme gereği duymazdı. Dürziler zaten işte onlar da büyük bir yani isyan etme gereği duymazlardı. Şu anda Dürziler ayrı angajmanlara girmişler. Alevilere ve Dürzilere yönelik ideolojik saiklerle yapılan saldırı ve katliamlara dikkat çekti. Şam yönetiminin yaptığı katliamlara dikkat çekti. Ve dedi ki Suriye'de herkesin kendi kimliğini ve onurunu koruyabileceği bir sisteme odaklanıyoruz. Bunun adı da ademi merkeziyetçi bir sistemdir. Suriye'yi ademi merkeziyetçi bir Suriye istiyoruz fakat dedi bu Suriye'nin tamamı için geçerli. Yani sadece Kuzeydoğu özerk yönetimi için geçerli değil. Yani bu Aleviler için de, Dürziler için de, Hristiyanlar için de, Araplar için de herkes için geçerli. Yani bu modelin Suriye'nin tamamına yayılmasını istiyoruz dedi. Ve dedi biz dedi Suriyeliler olarak Suriye'yi Orta Doğu'da bir demokrasi modeli haline getirebiliriz. Ancak bu da dedi özerk yönetimdeki toplum odaklı modelin Suriye'nin tamamına uyarlanmasıyla ancak olur. Yani toplum odaklı, meclislere dayalı, topluma dayalı, halka dayalı, herkesin içinde olduğu, her rengin, her işte toplumsal kesimin kendisini içinde bulabildiği, ifade edebildiği ve daha da önemlisi özgürce, eşitçe yaşayabildiği bir model. Böyle bir model Suriye'ye uyar dedi ve bu dedi Suriye'yi Orta Doğu'da bir numaralı demokratik bir ülke haline getirir. Şimdi bu noktada 10 Mart mutabakatına dikkat çekti. 10 Mart mutabakatının zaten adı üzerinde 8 maddeden oluştuğunu, bir maddenin uygulamayla ilgili olduğunu ve dolayısıyla diğer bütün maddelerin de anayasal bir çözümle sorunların ancak anayasal bir perspektifle çözülebileceğini söyledi. Dolayısıyla şu anda Türkiye'nin işte diğer tarafların herkesin aslında diğer maddeleri görmezden gelerek sadece bir maddeye odaklandıklarını söyledi, hatırlattı. Nedir bu bir madde? Bu bir madde de Demokratik Suriye güçlerinin Şam yönetimine entegrasyonudur. Şimdi dedim Aldar Xelil aslında dedi diğer sorunlar çözülecekti ki yani anayasal bir anlaşma olacaktı. Ondan sonra bu entegrasyon meselesi konuşulacaktı. Fakat dedi özerk yönetim ve Demokratik Suriye güçleri bunda da bir taviz verdiler yani. Hani süreç tıkanmasın ve bu işler yürüsün, bu süreç yürüsün şeklinde. Onun için dedi şu an dedi bu görüşmelerin akıbeti de belirsiz olmakla birlikte bizim özerk yönetim olarak tavrımız dedi belli, yaklaşımımız belli. Dolayısıyla anayasal bir çözüm olmadıktan sonra sadece silahlı güçlerin entegrasyonu mümkün değil dedi. Bu dedi yani bunu dayatmak dedi sorunun çözümsüzlüğünü dayatmaktır dedi. Bu arada tabii Afrin, Serêkaniyê, Tel Abyad buradaki işgal durumuna da dikkat çekti. Ancak buradaki halkın da kendi evlerine dönmeleri gerektiğini söyledi. Fakat bunun için de bir güvencenin henüz verilmiş olmadığını söyledi ki şeydir yani bu 10 Mart mutabakatının maddelerinden birisi buydu. İşte dedi ki toprak bütünlüğünden bahsediliyor. Toprak bütünlüğü o zaman Suriye'nin şu anda işgal altındaki diğer bölgeleri için de geçerlidir. Ki özerk yönetim bölgesi işgal altında değil, yani Suriye'nin bir parçası ama başka bir perspektifle yönetiliyor. Dolayısıyla işgal altında başka güçlerin işgal ettiği topraklardan bahsetmeden sadece özerk yönetiminin işte entegrasyonundan bahsetmenin de şey olmadığını, yani iyi niyetle bağdaştırılamadığını söyledi Aldar Xelil ve Şam hükümetinin şey yaptığını, özel savaş politikaları yaptığını söyledi. Yani sanki kendileri çözümden yana da özerk yönetim çözümden yana değilmiş gibi bir algı oluşturmak istiyorlar dedi. Dedi ki şu anki Şam geçici hükümetinin amacı Suriye halklarının özlem duyduğu şeyleri başarmak değil, kendi iktidarını kalıcılaştırmaktır. Ki zaten adı üzerine geçiş hükümeti ve bu hükümet şu anda kalıcılaşmak için elinden geleni yapıyor. Özetle bunları söyledi. Yani diyalogtan yanayız ve sorunların çözümü için aslında biz kolaylaştırıcı adımlar da atıyoruz. Hatta taviz kelimesini de kullandı. Fakat diğer tarafın buna hazır olmadığını, böyle bir zihni yapıya sahip olmadığını söyledi. Arkadaşlar, durum bu özetle. Dediğim gibi bu yoğun gündem içerisinde bu kaybolmasın diye özetlemeye çalıştım. Önümüzdeki günlerde muhtemelen bu konuya dair yeni gelişmeler olacak. Pazartesi Erdoğan-Trump görüşmesinden sonra bu konu tekrar ısınacak. Biz de tekrar konuşmaya devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.